Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz başlıyor. Evet, e, sizlerle uzun zamandır birlikteyiz. Bakınız göz açıp kapayana dek ellinci posterimize kadar geldik. E, umarım faydalanıyorsunuzdur ve faydalan-, faydalanmaya devam edeceksiniz. Bu posterimizde sevgili gençler, modernizm ve postmodernizmi esas alan eserler birinci posterimizdeyiz. Burada tabii e, eserler ve aslında tabii ki yazarları bugün Türk Edebiyatı'nın gerçekten dev dört ismini ve onların genel özelliklerini ele alacağız. Bunlar bir topluluk değildir arkadaşlar. E, aralarında çok uzun yıllar da var. Bakın Sait Faik e, yıllar önce aramızdan ayrılan bir öykücümüz ama Orhan Pamuk halen aramızda olan e, Türk Edebiyatı'nın şu an yaşayan en ünlü ismi. Ama bunlar dediğim gibi bir topluluk değil, e, sadece şu başlık altında birleşiyorlar. E, modernizm ve postmodernizm dendiği zaman sanki birbirine yakın iki kavram ama hayır, aslında tam tersi. Modernizm e, on dokuzuncu yüzyılın sonlarıyla yirminci yüzyılın başlarında çok etkili olurken postmodernizm kendini e, bin dokuz yüz ellilerden sonra göstermiştir. Modernite karşıtlığı demektir. E, bu hızlı hayatın, şehir hayatının, e, bireyi önemsizleştiren, e, hayatın karşısında durmayı, e, ayrıksı durmayı tercih eden yazarlar tarafından ortaya konmuş ve e, bu doğrultuda eser ver-, verilmiş bir akımdır. Evet, şimdi bu dönemin genel özelliklerine birlikte göz atalım. Nedir arkadaşlar? İkisinin ortak özelliği bunlar. Geleneksel yapı ve anlatım reddedilerek yeninin ortaya çıkarılması anlayışı hakimdir. E, günümüz tabii yenilik çağı arkadaşlar. E, on yıl bile artık çok uzun bir süre teknoloji ve uzay çağında. E, oysa eskiden e, biliyorsunuz çağlar, dönemler böyle bazen bin yıl sürüyordu. Bin yılın sonunda ancak değişiklikler ortaya çıkıyordu. Günümüzde ise bu çok hızlı gerçekleşiyor. Sürekli bir yenilik arayışı var. Geleneksel olan günün anlayışına uydurulur. Evet, diyorlar ki geleneklere uyacaksan da günün anlayışına uydur, kendinden öncekiler gibi davranma. Evet, yerleşik kurallara ve toplumun bayağılığına isyan düşüncesi ağırlık kazanmıştır. Bildiğiniz gibi bu ilk olarak bu isyan duygusu Dadaizm akımının temsilcilerinde Tristan Tzara. Evet, e, onunla başlayan bu Dadaizm akımında, e, ön plana çıkmıştır. Ama günümüzde bile bunun etkileri devam etmektedir farklı şekillerde. Çağrışımlar ve semboller kullanılır. Bu onların, e, sanatsal özelliklerini gösterir. Çağrışım ve sembol sanat için sanat, sanatı ön plana çıkaran anlayışlarda e, görülür. Modernizme esas alan eserler varoluşçuluk yani egzistansiyalizm akımından etkilenmiştir. Evet, bunlar genel özellikleridir. Biraz soyut, e, şunları aklınızda tutsanız yeter. Yenilik isteniyor.
Geleneksele karşı çıkılıyor. Gelenek tamamen reddedilmiyor ama e, onun da yenileşmesi, çağa uydurulması isteniyor. Evet, şimdi gelelim Türk Edebiyatı'nın e, belki en önemli on ismi arasında olan, e, öykü dendiği zaman aklımıza Ömer Seyfettin'le birlikte ilk gelen kişiye, Sait Faik Abasıyanık'a. Evet arkadaşlar, bu kişi edebiyatımızda son derece zirve bir isimdir. Durum öykücüsüdür. İlk hikaye kitabı Semaver'den sonra bireye ve onun iç dünyasına eğilmiştir. Özellikle Alemdağ'da Var Bir Yılan adlı eseri gerçeküstü özellikler taşıyan öykü kitaplarından biridir. Eserlerinde küçük ve sıradan insanların yaşamını, ada ve deniz insanlarını, tabiat güzelliklerini anlatmıştır. Aklımıza kim geliyor? Ee, Halikarnas balıkçısı. Ama Halikarnas balıkçısı e, nerede? Bodrum'da ve Ege bölgesinde e, yaşarken, oraları anlatırken Sait Faik ise İstanbul e, sanatçısıdır arkadaşlar. Adalarda ömrünü sürmüştür. Evet, konu ve olaydan çok yaşanan anları aktarmaya önem verir. Bu zaten durum öykücülüğünün de genel özelliğidir. Sait Faik o kadar önemli bir isimdir ki arkadaşlar, e, edebiyatımızda çok derin etkiler bırakmıştır. O yüzden size onunla ilgili ek bilgiler vermek istiyorum. Modern Türk hikayeciliğinin öncülerinden olan Sait Faik, getirdiği yenilikler nedeniyle kökü kendisinde olan, bakın kökü kendisinde olan, yani e, tabii ki öyküyü icat etmemiş ama kendisinden önceki hiçbir Türk e, öykücüye, yazara benzemeyen özellikler taşıyan bir yazar olarak kabul edilir. Klasik öykü tekniğini yıkarak doğayı ve insanları basit, samimi, iyi ve kötü taraflarıyla olduğu gibi aynı zamanda şiirsel ve usta bir dille anlattı. Döneminin pek çok sanatçısından farklı olarak kendisini batıdaki gelişmelerle sınırlandırmadı. Hiçbir edebi anlayışın etkisinde hareket etmedi. Belli bir tarzın takipçisi olmadı. Asaf Halet Çelebi'nin ifadesiyle Sait Faik kendi ismi içinde mahsur kalacaktır. Hele bizde son zamanlarda onun bazı taklitleri türemekle beraber ne kendisinden evvel ne kendisinden sonra ona yakın kimse gelmedi diyor. Sait Faik çok sıra dışı bir insan arkadaşlar. Ee, mesela Amerika'da bir ödül alıyor. Yani bu bir Türk öykücünün ellili yıllarda yanlış hatırlamıyorsam ya da kırklı yılların sonunda, e, zaten kırk yedi yaşında ne yazık ki aramızdan ayrılmış, çok genç yaşta ödül alıyor. E, o zaman İstanbul'un tek bir e, büyük oteli var, Hilton Oteli. Kendisi adına orada bir tören düzenleniyor. E, Sait Faik kıyafetlerini bile değiştirmeden böyle o e, kahvede oturduğu, işte e, ne bileyim sokaklarda gezdiği son derece hırpani, e, özensiz e, kıyafetleriyle Gidiyor ve Hilton Oteli'nin e, kapısında görevli kişi kendisini kovuyor arkadaşlar. Sen kimsin diyor. Ben Sait Faik'im, bu tören benim için düzenleniyor demesine rağmen kapıcı inanmıyor. Ve Sait Faik hiç ısrar etmeden oradan ayrılıyor arkadaşlar. E, kesinlikle umursamıyor. Yani kendisinin küçük görülmesini, tanınmamasını e, vesaire bunları önemsemeyen, e, hayata çok fazla değer vermeyen bir insan Sait Faik. Şiirlerini şimdi Sevişme Vakti adı altında topluyor. E, şiirleri de güzel ama öykü tadındaki bu şiirleri e, onu nasıl diyeyim, onun hikaye ve romanlarının tabii gölgesinde kalmış. Hikayeleri arkadaşlar Semaver, Sarnıç, Mahalle Kahvesi, özellikle şu üçünü mutlaka aklınızda tutmanız lazım. Çünkü Sait Faik soruldu daha önce. E, Tüneldeki Çocuk, Şahmerdan, Lüzumsuz Adam, Havada Bulut, Kumpanya, Alemdağ'da Var Bir Yılan, Son Kuşlar. Gerçekten muhteşem bir öyküdür. Az Şekerli adı altında topluyor. Evet, romanları, iki tane romanı var arkadaşlar Sait Faik'in. Medar Maişet Motoru, e, Medar Maişet geçim e, vesilesi, geçim kaynağı demek. E, bir tabii kayık kastediliyor, motorlu tekne ve Kayıp Aranıyor ismini taşıyor. Röportajlarını ise Mahkeme Kapısı adlı eserde e, bizlerle buluşturmuş sevgili arkadaşlar. Evet, Sait Faik'le ilgili söyleyecek çok şey var ama e, burada bırakıyoruz. Şimdi ikinci bir çok önemli isme geçiyoruz. Daha önce yine sorularda karşımıza geldi arkadaşlar. Bunu size sık sık hatırlatıyorum. Ee, Anayurt Oteli eseri soruldu. Evet, Yusuf Atılgan sıra dışı bir isim yine e, ama çok fazla eseri yok. Yani bir Sait Faik kırk yedi yaşında vefat etmesine rağmen sayısız eser bırakmış ama Yusuf Atılgan daha az ve zor üreten bir yazar olarak karşımıza çıkıyor. Yine o da çok başarılı. yirmi bir, bin dokuz yüz yirmi birde doğuyor, seksen dokuz yılında aramızdan ayrılıyor. Manisalı bir yazar ve öğretmen meslektaşımız kendisi. Evet arkadaşlar, peki ona bakalım. Aylak Adam ve Anayurt Oteli adlı romanlarında psikolojik yabancılaşma ve yalnızlık temasını başarıyla işleyen bir yazar olarak tanınmıştır. Evet arkadaşlar, Anayurt Oteli'ndeki Zebercet, e, manyak, katil, psikopat, sapık Zebercet, e, gerçekten insanı ürperten e, bir işte e, taşra otelinin sahibi bu. Gerçekten bir manyak. Otelde kalan bir kadına aşık oluyor kısacık bir süre, bir iki gün kalan. Ömrü boyunca onu unutmuyor falan. En sonunda e, kendisinin yanında çalışan kadını falan öldürüyor. Böyle gerçekten ürpertici ama muhteşem bir roman arkadaşlar. Edebiyatımıza büyük bir iz bırakıyor. Bu Zebercet gerçekten e, böyle zebani gibi bir şey yani. Bebek yüzlü katil.
Ben e, filminden çok <laughs> etkilenmiştim çocukken. Hala aklımda o Zebercet. Evet. Aylak Adam romanındaki C tiplemesinin adı bu arkadaşlar. Anayurt Oteli'ndeki Zebercet gibi unutulmaz karakterler yaratmıştır. Evet, kabusumuz <laughs> olan karakterler yaratmasa daha mı iyiydi bilmiyorum yani. Ee, evet, eserleri arkadaşlar, hikayelerini eylemci, bütün öyküleri adı altında toplamış kendisi. Romanları Aylak Adam, Anayurt Oteli, Canistan, özellikle şu ikisi soruldu zaten. Çocuk kitabı ise Ekmek Elden, Süt Memeden adını taşıyor sevgili arkadaşlar. Büyük yazar Yusuf Atılgan'ın eserleri. Evet, şimdi bir diğer e, enteresan isme gelelim arkadaşlar. Oğuz Atay. Oğuz Atay yine maalesef çok genç yaşta aramızdan ayrılmış. otuz dört yılında doğmuş, yetmiş yedi yılında vefat etmiş. Yani kaç yapıyor? kırk dört, elli dört, altmış, yetmiş dört. Evet, e, matematiğim bu kadar kötü. kırk üç yaşında aramızdan ayrılmış. Kendisi Kastamonulu bir sanatçımız. Evet, e, bunu e, bu yazar hakkında arkadaşlar çok şey söylenebilir ama sadece şunu unutmamalısınız. Yani en önemli olarak özellikle bunu unutmamalısınız. Tutunamayanlar Türk Edebiyatı'nın en büyük on romanından biri kabul ediliyor. Mesela bir diğeri Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Huzuru. Ee, böyle James Joyce'un Ulysses ayarında böyle Türk Edebiyatı'nın temel taşlarından biri kabul ediliyor. Mesela bir diğeri Aşk-ı Memnu. Onlarla birlikte anılan muhteşem bir roman. Ee, kimseye söylemeyin <laughs> diyeceğim bir şey itiraf edeceğim arkadaşlar. Üç kere başladım. Ee, üçüncüde zor bitirdim. Belli bir yaştan önce okunmaması gereken çok e, yüksek bir sabır, seviye, sözcük bilgisi ve psikoloji sevme duygusu gerektiren bir eserdir arkadaşlar. Üniversitede iki kere başlayıp yarım bıraktım. Yıllar yıllar sonra tamamlayabildim. E, nedir Oğuz Atay'ın özellikleri? Toplum kurallarıyla çatışma içinde olan aydınların iç dünyalarını mizahın gücünden, modern ve postmodern anlatım tekniklerinden, yani bilinç akışı ve üst kurmaca. Bunlar başka posterlerimizde ele alınan konular arkadaşlar. Ve bilinç akışı tekniği sorulduğu sınavlarda bunlar çok önemli. Bu kavramlar üzerinde de durduğumuz posterlerimizi izleyin. Ustaca yararlanarak anlatmıştır. bin dokuz yüz yetmiş yılında T R T'nin açtığı bir yarışmada Tutunamayanlar adlı ilk postmodernist romanı ile başarı ödülü almıştır. Bir bilim adamının romanı, yazarın kendi hocası olan Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı biyografik bir romandır. Bu eser evet doğrudan, yanlış hatırlamıyorsam yıllar önce okudum bunu. Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde hoca olan ve kendisine hayran olduğu Mustafa İnan'ın hayatını anlattığı biyografik bir roman. Hikayelerini korkuyu beklerken adı altında toplamış sevgili arkadaşlar bu büyük sanatçı. Romanları tutunamayanlar dışında Tehlikeli Oyunlar, Bir Bilim Adamının Romanı ve Eylem Bilim adını taşıyor. Ama tekrar söylüyorum, yani Oğuz Atay demek tutunamayanlar demektir. Tiyatroları ise, tiyatrosu ise oyunlarla yaşayanlar adını taşıyor. Evet, şimdi geldik Türk Edebiyatı'nın yaşayan en tanınmış ismine, Orhan Pamuk'a.
Orhan Pamuk sevgili arkadaşlar, e, tam adı Ferit Orhan Pamuk. E, bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul'da doğdu kendisi. E, şimdi neden bu dünyada en çok tanınan yazarımız arkadaşlar? Yani e, beğenirsiniz, beğenmezsiniz onu bilemem. Kişisel zevkinize kalmış. E, ben çok beğeniyle okudum bütün eserlerini. E, üniversiteyi kazandığım ilk yıl başlamıştım. E, Beyaz Kale'ydi ilk okuduğum romanı. Sonrasında da bütün eserlerini okudum. Benim çok beğendiğim bir yazar. Ee, özellikle bu e, Kar gibi bir eseri çok etkilemişti beni. Beyaz Kale çok etkilemişti. Yolculuk, bir otobüs yolculuğu. Bir gün bir kitap okudum ve bütün hayatım değişti cümlesiyle başlayan Yeni Hayat beni çok etkilemişti. Ee, sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Tabii e, tercihler tartışılmaz. Orhan Pamuk arkadaşlar birçok edebiyat ödülünün yanı sıra iki bin altı yılında Nobel Edebiyat Ödülünü kazanarak bu ödülü alan en genç kişilerden biri olmuştur. E, ve Türk edebiyatında bu ismi, pardon bu ödülü kazanan halen ilk ve tek sanatçımız Orhan Pamuk'tur. Evet, e, daha sonra arkadaşlar kitapları altmış üç dile çevrildi. Düşünebiliyor musunuz? altmış üç dil. Şimdi bana altmış üç dil sayın desem yani çoğunuz zorlanırsınız yani altmış üç dil ne demek yani, isimlerini bile e, saymak çok uzun sürer. E, ve iki bin altı yılında arkadaşlar Time dergisi tarafından dünyanın en etkili yüz kişisinden biri seçildi Orhan Pamuk ve Nobel ödülünü alan ilk ve tek Türk vatandaşı oldu edebiyat ödülünü. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım şöyle bir eserlerine. Hikayeleri, e, pardon şu özelliklerine de devam edelim. E, ödül töreninde yaptığı konuşmayı, evet orada ödül töreninde uzun bir konuşma yaptı. E, ben canlı olarak izlemiştim bu konuşmayı. Babamın Bavulu adlı kitabıyla, e, adıyla kitaplaştırıyor. E, ve bu konuşma sadece e, ekranlarda kalmıyor, artık basılı olarak da okunabiliyor. iki bin sekiz yılında yayımlanan romanından hareketle İstanbul'da Masumiyet Müzesi isimli bir müze oluşturmuştur. E, maalesef gidip göremediğim, e, hep ihmal ettiğim, hep aklımda olan ama bir türlü göremediğim müzesi. Doğu-Batı çatışmasının sosyal ve siyasi yapımıza yansımalarını ele alır. Evet, bu Doğu-Batı çatışması düşünsenize Tanzimat'ta başlıyor. E, günümüzün en ünlü yaşayan Türk romancısının eserlerinde bile halen devam ediyor. Sanırım bir yüz sene daha bu devam edecek gibi duruyor. Evet, eserleri arkadaşlar hikayelerini Öteki Renkler başlığı altında toplamış. Romanları Cevdet Bey ve Oğulları, Sessiz Ev, Beyaz Kale, Kara Kitap, Yeni Hayat, Benim Adım Kırmızı, Kar, Masumiyet Müzesi, Kafamda Bir Tuhaflık ve Kırmızı Saçlı Kadın isimlerini taşıyor sevgili arkadaşlar. Bu dörtlü gerçekten çok önemli. Ee, özellikleri dediğim gibi gelenekseli reddetmeleri, e, geleneksel olan kabul edilecekse günün anlayışına uydurulması vesaire. Bu kadar tutsanız yeter. Ama bu dört isim çok önemli. Anlattığım ve işaretlediğim eserleri mutlaka aklınızda tutmalısınız sayın gençler. Evet.
E, kare kodumuzu sürekli söylüyorum. Cep telefonunuzu şöyle bir bir şeyler bir şeyler yaparak e, okuyucuyla, ne o kare kod okuyucuyla ulaşabilirsiniz. Ee, Instagram adresimden yedi gün yirmi dört saat üç yüz altmış beş gün altı saat bana yazabilirsiniz. Cevap verir miyim? Tabii veririm ama o anda cevap vermeyebilirim. Ee, müsait olduğumda bireysel olarak sorularınızı daima cevaplıyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Testleri çözmeyi ihmal etmiyorsunuz arkadaşlar. Sevgiyle, mutlulukla, güzelliklerle dolu bir hayatınız olsun.